Esenyurt'un sokaklarında eski bir apartmanın tepe katında Yasuo adında bir genç yaşardı. Bir zamanlar mahallesinin en iyi dövüşçüsü olarak tanınan Yasuo, bir gün en yakın arkadaşıyla yaptığı bir kavga yüzünden onu kaybetti. Arkadaşının ölümü Yasuo'nun ruhunda derin bir yara açtı. Acı ve suçluluk içinde Esenyurt'un kalabalık caddelerinden uzaklaşarak yalnızlık içinde sokaklarda gezmeye başladı. Geceleri rüzgarın uğultusunu dinlerken içindeki fırtınayı dindirmeye çalıştı. O rüzgar ona savaşı değil, ruhunun huzuru için barışı aramayı öğretmeye başladı. Ama ne kadar ararsa arasın, kaybettiği dostunun hatırasının acısı hep peşindeydi. Bir gün Esenyurt'a döndü. Mahallesine kekolar gelmişti. Yasuo, eski bildiği yollardan geçerek bir zamanlar dövüşerek kazandığı gücü tekrar kullanmak zorunda kaldı. Fakat her darbede dostunun hatırası, her zaferde içindeki boşluk daha da büyüyordu. Sonunda mahallesini kurtardı. Ancak kazandığı zafer ona huzur getirmedi. Yasuo her şeyin geçmişte kaldığını fark etti. Rüzgar onu savursa da içindeki boşluğu dolduramadı. Esenyurt'un kalabalığına karışarak kayboldu. Belki bir gün rüzgarla birlikte huzur bulur diye.